Kafanı da öğren. Hadi ben.
Siz de geleceksin.
Hadi. Düş, düştü.
Koyamaz için düşün. Düş. Yanındın. Git. Koyan kazanacak. Kim? Gel.
Hocam!
Hocam bir buradan bir buradan yapalım.
Kendime çok güvenmiyorum. Aa, evet hocam, bir buradan, bir buradan.
Ondan sonra kazananlar oturacak.
Zaten öyle oluyor.
Sıktı.
Kolay.
Oldu mu?
Vay.
Evet.
Tamam.
Tamam kazandık.
Sen
Aslında kolay, biraz çömeliyorsun.
otur. Kazananlar bir daha yarışacak. Kalk şimdi gel.
Uy, sona kadar kazandı.
Ha, gel.
Kazansak mı lan? Hadi.
Al şunu eline.
Bence de. Hadi.
Balonu al.
Oğlum sona son beraber kalırsa ondan sonra ben
Al. Onun içine yerleştirmeye çalışacağım. Dur ben atayım. Ben havaya atayım ver.
Kalamazsak.
Ben atıyorum.
Ay kafamı çarptı.
Sen de elinle vuracaksın. Ha, vur elinle.
Hadi.
Öyle yok, öyle yok.
Hocam hile.
Başındayken yapacağım, başındayken yapacağım.
Kaybediyor.
Bak, başındayken yapacaksın.
Hocam üç tane.
Hadi koş. Elinle vur, elinle vur, elinle vur. Havaya kaldır, elinle.
Hayır, tek elinle tutabilirsin kutu.
Elinle top. Bak, el, sen elinle vuracaksın. Sen topu böyle sen tek elinle kutuyu tut, tek elinle de bunun içine düşürmek için vur.
Hayır bak. Hayır, tek elinle tut, kutuyu tut.
Ha.
Ama
Tamam, sen de yanındın. Geç otur, gel.
Oğlum ko-
hocam.
Al yavrum.
hocam bir buradan bir buradan.
Güzel mi, eğlenceli mi?
Hocam hocam
Hocam, hocam bir buradan bir buradan yapalım.
Oyun güzel mi?
Oo, mantıklı mantıklı bak.
Tamam, tamam öyle yapalım.
Hocam girdi bu arada galiba. Aa! Giriyordu giriyordu.
Dur.
Ama düşüyordu da. Düşüyordu. Düşüyor. Düşüyor düşüyor düşüyor. Lan da nereye gitti? Lan nereye?
Abi kim?
Girdi. Girdi
Girdi.
Tamam, sen de geç.
girdi.
Kutuyu kırma.
Hocam öyle.
Sen de geç.
Helal Yağız.
Geç buradan. Arif gel.
Elimi hiç tutmuyor.
Bir oradan bir buradan ol.
Vallahi ikimiz zorlayıcı testi geçtik.
Kutuyu yapmış ya. Heh.
Kız ne çabuk oturdun.
Sen al kutuyu başına tut. Ben atıyorum. Başlatıyorum sen gerisi sende.
Ha, tek elinle tut hayır kutuyu.
Sen elinle vuracaksın. Elinle. Elinle. Kutuyu başına koy. Kutuyu başına koy.
Ha tamam. Aa, düşmedi.
Kutuyu başına koysun hocam, kutuyu
Düşüyor, düşüyor.
Kutuyu başına koyacağım.
başına koy.
Kutuyu başına olmaz öyle.
Ya kutunun içine etti hocam.
Öyle. Kutuyu ya kutuyu başından indirmeyeceğim böyle.
Ay! Düştü. Düştü.
Yeniden, yeniden neyse. Anladın mı? Kutu başından inmeyecek.
Ertuğrul sayılıyor bu arada.
Yapmak istemiyorum. Geç otur.
Hocam sıra o zaman. Hocam kutuya sıçtı.
Gel.
Elendi. Biz de yapalım. Hocam o kutu da durmaz ki.
Ben başlatıyorum. Başlattım, sen elinle vur. Elinle. Ha. Beğendiniz mi? Güzel mi oyun?
Çok. Ah ya.
O balonu şey yapacağım, yarın gün oynayacağız. Hadi.
Yeah! İnşallah kazanır. Oldu! İçinde mi?
Ya.
Oldu.
<laughs> Tamam.
İçinde içinde.
Hocam bir verin şu kutuyu biraz.
Gel. Aferin. Tamam, bunu bakarız. Gel şimdi şey Arya.
Efe. Üçümüz sınavdan başarılıyız.
Ben oyunu başlatıyorum. Başlattım.
Hocam
Tamam tamam. Haydi. Haydi bak.
Yapamıyor, bir eksi alıyor.
Oğlum büyük yerini kutuya düşür.